Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pek aziz ve muhterem Müslümanlar, Rabbim kılmış olduğumuz öğlen namazımızı ve akabinde kılacağımız cenaze namazımızı dergah izzetinde kabul eylesin. Rabbim şu musallada hazır bulunan merhume Ajda Hanımefendi'ye ve bütün ölmüşlerimize de Rabbim rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Resulullah için salavate, meyyite için duaya, dört tekbirli cenaze namazına uyalım hazır olan imama. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır ve dönüşünüz banadır buyuruyor Yüce Mevla. İşte dün elim bir trafik kazası sonucu rahmeti Rahman'a kavuşan merhumeye Rabbim rahmet eylesin. Geride bırakmış olduğu aile efradına, sevenlerine, komşularına, arkadaşlarına da sabrı cemil, ecru cezil, ömrü tavil ihsan eylesin. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, kâh ve ehli iman ve İslam ervahı için, hasreten merhume Ajda Hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.